Aydın Alperen Erol, Gazi Üniversitesi Otomotiv Mühendisliğinde okuyorum.
Aydın Alperen Erol bir şair ismi gibi ya.
<laughs>
Ha? Heyecan var mı?
Heyecan yok.
Heyecan var mı?
Yok.
Yoksa o zaman başlamayalım. Şimdiden başlamadan bitirelim. Heyecan olmayan bir şeye başlamanın çok anlamlı olmadı. Sözünü uzatmakta istemeden gelsin ilk soru.
Dört halifeden birinin olmadığını biliyordum.
Niye öyle söylüyorsun o zaman?
Yani.
Stratejik bir yarışma yani sonuçta bu.
Strateji diyorsun.
Tamam öyle olsun yani bir strateji neyse.
Vay hocam görüyorsun değil mi? Tamam bak bunu yaz ama. Ben yazmanı söylerim. Var mı orada kalem kağıt bir şeyler yap yani bunu yaz.
Aklıma yazıyorum şu anda.
Bunu mutlaka yaz. Eğer doğru cevap verseydin 9 var ya, can olacaktı can.
Mükemmel olacaktı. Vallahi öyle.
Senin için iyi tarafı yok, iyi tarafı yok.
Yok, iyi tarafı yok.
Göremedim iyi taraf. Bir baktım şöyle ekrana bir şey bulabilir miyim diye puan tablosuna ama çok iyi bir taraf göremedim Alperen. Gelsin sorumuz.